Ben Salih, profesör diyorum. Ramiz Aydın'ı en iyi eşi anlattı. Önce resmini sevdim, sonra insanlığını. Ben de eğitimde onun öğrencisi olduğum gibi sonra akademide.
Biraz sesini yükselt Salih.
Ramiz Aydın dersini çok konuşarak anlatmazdı. Duruşuyla, çalışmasıyla sürekli çalışan örnekti. Ve bu okulda ve akademide çok az sanatçı ve kişiliğiyle örnek oluşturan gördüğüm iki insandan biri. Birisi Ramiz Aydın, birisi Selahattin Taran. Ramiz Aydın herkes yaşadığı gibi gider. Ramiz de güçlü, entelektüel, aydın, tavırlı, yalakalaşmadan yaşamı sürdürdüğü için gidişi de öyledir. Gideceği yerde öyledir. Rahmet diliyorum.